Çocuklar, açıları şu elimde görmüş olduğunuz gönye ile ölçebiliriz. Tabi bu sadece otuz, altmış, doksan veya ölçüsü kırk beş derece olan açıları çizmemize yarayabilir. Bu açı ölçer ya da iletki dediğimiz araç ise dar, dik, geniş ve bütün doğru açıları çizmemize yardımcı olur ya da ölçmemize yardımcı olur. Şimdi şu açıdan başlayalım. Şunu bir ölçelim bakalım nasıl olacak. Yalnız ölçerken şunun şu orta noktası, iletkinin orta noktasını köşeye denk getirmeye dikkat edeceğiz. Şuradaki şu çizgiyi de şu ışına paralel hale getirmemiz gerekiyor. Hemen getirdik, bakın. doksan derece olduğunu gördük. Demek ki bu bir dik açıymış. Şu açıya bakalım. Şöyle baktığımız zaman zaten dar açı olduğunu anlıyoruz. Çünkü şöyle bir ışın olsaydı dik açı olacaktı ve bu dik açıdan küçük. Hemen ölçüyoruz yine. Orta noktasını köşeye getirip şurayı da şu ışına paralel hale getirdik. Ve bunun da otuz yedi derece olduğunu gördük. Demek ki K L M açısı otuz yedi dereceymiş ya da M L K açısı ya da L açısı dediğimiz açı otuz yedi dereceymiş ve dar açıymış. Şimdi buna bakalım. Bunu ölçelim hemen. Hemen orta noktayı köşeye getirdik. Daha sonra burayı paralel hale getirdik. Ya da şöyle de yapabiliriz. Yani ille de şu ışından yararlanmak zorunda değiliz. Şunu orta noktaya getirdikten sonra şuraya, şu bu sefer bu çizgiye paralel hale getirdik. Yine gördüğünüz gibi yüz otuz beş derece olduğunu gördük. Ve bu bir geniş açı.